Kural olduğumuz anahtarı verir misin? Kaç?
Atıyorum.
Tamam tamam, yeter yeter. Çevir abi biraz.
Gel fotoğraf çeksin.
Keşke yapıştırmasaymış bunları ya.
Bir şey olmaz, sökülür o. Tamam.
Bir saniye.
Şey yapalım, toparlanalım, yükleyelim bunları çünkü.
Derik Kaymakamı vardı. Muhammet Safitürk. Allah rahmet eylesin. O vardı. Bir de ikincisi Bursa'da bizim Gürsu Belediye Başkanımız vardı. Cüneyt Başkan. Cüneyt Başkan da zaten makamında saldırıya uğramıştı. Tekrardan onları rahmetle anıyoruz. Ondan sonra bunları bir yapma gereksinimi duyduk. Bunun akabinde bu sadece saldırı amaçlı değil. Aynı zamanda bu da depreme dayanıklı bir masa. Yani biz bunun güçlendirmesini yaparak hem ani kapanmasıyla saldırı hem de aynı zamanda da bir deprem gerçeğimiz var. Bu deprem gerçeğinden dolayı mecbur bunu daha fonksiyonel bir masa şekline getirme durumunda kaldık biz. İkincisi olarak şimdi bizim masamız ofis toplantı masasının yanı sıra yemek masası, yani evlerde yemek masası olarak kullanılır. Bu ofislerde ofis masası. Bir de özellikli bir şase olduğu için biz çelik sacdan bunu kullanıyoruz. Yani kurşun geçirmiyor. Ha şu şekil bizim yaptığımız bu masa şu an 9 milimetrelik kurşun için, tabanca için geliştirildi ama onun akabinde istenilen malzemeye göre de bunun sacında, çeliğinde oynama yapabiliyoruz. Biz bunun ebatlarında bir oynama yapabiliyoruz zaten. Ofiste kullandıktan sonra da artı bir özelliği de ofis masasından artı bir özellik de tek bir tane sacını değiştirmeyle toplantı masasına çevirebiliyor. Yani ilave bir kapak ray sistemlerini, mekanizmasını döşeyerek biz bunu toplantı masası haline de getirebiliyoruz. İlave olarak kapanma süresi ortalama 1 saniye.
Ha şimdi o sistemden bahsedelim. Bir sistem yaptınız. Saldırı anında nasıl işliyor bu sistem, ondan bahsedelim.
Evet. Saldırı anında karşı tarafın tepkisine göre ortalama kafasını eğip içeri girmesi 1 saniye, emniyet koluna vurmasıyla kapanması da 1 saniye. Yani toplamda 3 saniye gibi bir zamana tekabül eder bu. Emniyet kilitli zaten, güçlendirilmiş bir emniyet kilidine sahip. Dışarıdan kesinlikle zaten açılmıyor. İçeriden de kişinin istemesi halinde emniyet kolunu açtıktan sonra uzaktan kumandalı motor, yani ilave bir motor sistemi var. İçeriden açabiliyor. İsterse de uzaktan kumandayla da şeyi açabiliyor. Yani hiç düğmeye de dokunmadan sistemi çalıştırabiliyor. 5-6 sefer bir kurşun testine tabi tuttuk masayı. Herhangi Bir eksi bir darbeyle biz karşılaşmadık. Sadece masada hafif bir iz yaptı. Depremde de ortalama saldırıda da %90 oranında tahmini diyoruz insan hayatına bir etkisi olacağını düşünüyoruz. Bir Afyon'da karşılaşmıştık. Bir yiyecek firması yemediğimiz şeyi biz üretmiyoruz diye. Şimdi biz de ürettiğimiz şeyi bir deneyelim. Ondan sonra karşı tarafa güvenilirliğini de kendimiz test etmiş şekilde verelim. İstanbul Mobilya Fuarı'na yetiştirmeye çalışıyoruz. 25-30 Ocak tarihleri arasında inşallah biz oradayız. Bunun aynı zamanda şasenin yanı sıra üzerinde mobilya aksamıyla da satışını yapmaktayız orada. Birinci güvenliğimiz, birinci önceliğimiz saldırı, deprem. İkisini aynı masada sunabiliyoruz. Normal piyasada olmayan bir malzemeyi sunuyoruz. Biz patent başvurularımızı da bitirdik, masayı ondan sonra biz üretime soktuk. Yani bütün patent işlemleri de yapıldı, bütün işlemler bize ait. Yani patentli bir malzemeden şu an bahsediyoruz. Şu an müşterinin isteyeceği güvenlik sınırına göre biz bunu yapıyoruz. Şu anki biz 9 milimetrelik tabanca için yaptığımız için artı onun deprem güçlendirmesi ortalama 500 kilonun üstünde. Yani mobilyasıyla beraber 600 kiloya ortalama yaklaşıyor.